Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz bilin bakalım. <laughs> Balmond oynuyoruz tabii ki de. Baş döndüren Balmond oynayacağız. Sürekli döneceğiz. Mevlana gibi döneceğiz. Evet. Mevlana'yız biz şu anda. Mevlana gibi döneceğiz arkadaşlar. <clears throat> Mavi buff'ımızı alıp klasik taktik karşı red'e uçuyoruz. Çünkü seri jungle hero'larında arkadaşlar seri aldınız mı buff'ı? Karşıda hala mavi alıyor. Neredeyse aldı. O zaman koş kardeşim karşı red'e. Al karşı red'i, tamam mı? Mutlu ol, sevin. Öne geç. <clears throat> Evet. Karşı red'i de neredeyse aldık arkadaşlar. Evet. Öldü karşı buff. Güzel. Büyük ihtimalle Akdeniz zaten o aldı. Ben onun ayıcığını da alacağım. Ayıcığını da aldım. Neredeyse. O da geldi zaten buraya. Şu anda hüzünleniyor arkadaşlar. Şu an Karina ağlıyor. Diyor ki buff'ımı almışlar, buff'ımı almışlar diyor. Diyorum ki ben de aldım, aldım diyorum. <clears throat> Sonra kendi redime doğru gidiyorum. Kendi ayıcıma geldim. Ve kendi redimi alacağım. Evet, çok güzel. Güzel bir şekilde redimizi de alıyoruz. Çarpı atalım şuna. Dönelim Mevlana gibi ve alalım. Paltamızı vuruyoruz herkese. Paltamız güzeldir. Karşıda yine canı az. Bir gidip bir şeyler yaparsak ona güzel olur gibi arkadaşlar. <clears throat> Görüş alırsak şu anda. Evet, şöyle bir ulti kaçtı. Güzel. Sıkıntı yok. O skillini attı sandım ben. Sıkıntı yok arkadaşlar. Turtle var. Turtle almak istiyorum. Karina zaten buraya gelmez diye düşünüyorum. ADC düşürmeye gidecek gibi. Ben o yüzden direkt Turtle'a giriyorum. Girelim Turtle'ımıza. Hiç böyle bireysel oynamayacağım. Hiç fazla agresif oynamayacağım arkadaşlar. Turtle'ımızı direkt alalım. Turtle'ı aldık. Çok güzel mavi buff'ımız var. Buff'ımıza geçelim şimdi. Buff'ı aldıktan sonra da ganklemeye başlayalım. Üste gideceğim. Buff'ı alalım Mevlana. Mesnevi'den. Tamam, şimdi yapmayacağım, tamam. O birazdan. <laughs> Evet, onu adamlara TF girerken <laughs> yapacağım şimdi. Tüh ya, tüm sırrı bozduk. Tüm sırrı bozduk arkadaşlar. Evet. Tüm sırrı bozduk. Akdeniz var. Akdeniz'i alsam mı? Buradan yanımdan geçti. Akdeniz'i bir alayım ya. Çarp atmaya gerek yok zaten. Evet. Küçüğü çıktık. Item'ın.
Red'imiz de var ya. Zorlamasak mı? Altı mı gitsek? Şu an çok kararsızım. Hani zorlasam öleceğim büyük ihtimalle. Çünkü hani fazla tanki de değilim şu anda. Birazcık daha tanklaşırsam çok güzel olur diye düşünüyorum. Birazcık daha tanklaşayım. Sonra TP'ye gelelim. Hani gerçekten öyle de düşersek bu hero ile toplayamayız. Üstteki adamın canı yok. Kaynanın falan kaçıyorlar falan. Bir gidelim bakalım, selam verelim. Selamünaleyküm ey cemaat. Bruno'nun fiskesi vardı, attı. Çok güzel. Artık yok fiskesi. Oğlum yanlışlıkla ultiye bastım ya. Şaka gibi ya. Neyse ölür bu. Çarpım vardı. Çok güzel. Ya abicim ya gördünüz mü arkadaşlar? Yanlışlıkla Q'ya basacakken ultiye bastım. Bruno sen ne yapıyorsun canım? Üstüme geliyorsun öyle. Ayıp değil mi lan? He? Ayıp değil mi? Üstüme falan geliyorsun. Evet. Mavi buff'ımızı da dönüyoruz. Artık buff dönmekten zaten oyun oynayamıyoruz ki. Jungle oynayan bir insan sürekli buff dönüyor ya. O kadar kısa ki şu buff'ların süreleri. Ya, Turtle mı alsak ya? Aynen, Turtle'ımızı tekrardan alalım. İkinci Turtle'ı da biz alalım. Araba görüş verecek onlara, büyük ihtimalle üstüme üstüme gelecekler şu anda. Evet, Yin geldi. Karina da geldi. Evet, ultiyi attık ve çarpı koyduk. Arkadaşlar Yin bizi evine davet etti. Evet. Özel bir şekilde ona mesnevi dersi veriyoruz. Evet arkadaşlar, gel bakayım sana mesnevi dersi vereceğim. Nereye atacaksın Q'nu? MESNEVİDEN ders aldım. Kaçma, gel buraya. Aferin oğlum. Ali dayı. Ali dayı. Ali dayı. Gel bakayım sen de. Senin adın neymiş? Bakalım müptela. Müptela olursun müptela. Bak şimdi işte görüyorsun. Bak görüyorsun kardeş. Şimdi midi açacağım ben bir de senin kuleni açacağım. Ha, şöyle yola gelin oğlum ya. Diyorum niye agresif olmuyor? Niye hiç TF falan olmuyor diyordum ben tam. Evet, ayıcıyı alalım. Ayıcık ayıcık ayıcık. Tatlı ayıcık. Karşı red'i dızlıyoruz arkadaşlar. Dızcı mesnevici balmond var bizde. Evet. Evet Ali dayı. Ali dayı. Ne yapıyorsun be? Ali dayım benim. Öz dayım gibidir. Öz abim benim. Şöyle bir tur geri doğru çıkıyormuş gibi yapıp ileri doğru atlıyoruz gençler. Klasik taktik. Sonra şimdi buradan gerçekten zorlarsak ölürüz gibi. Şimdi kule altı giriyoruz. Kule altı gir, MESNEVİDEN ders aldık arkadaşlar. Kule altında MESNEVİDEN ders alıyoruz. Oh, ölüyordum lan. Bir tur ölüyordum ha. Harbiden ölüyordum. Harbiden ölüyordum ha. <clears throat> Evet, çarpı <laughs> kafasına attık buff'ın. Bir an kekeledim, konuşamadım ya. Allah Allah. Evet, redimizi aldık. Nasıl ulti atıyorum? Nasıl vuruyorum kafasına baltaları? Herkesin kafasına balta vuracağım şimdi ben. Geliyorum, bekleyin. Evet, çok güzel, ayıcığı da aldık. TF var yukarıda. Bir tur bir gidelim bakalım. Ders almaya gidiyoruz arkadaşlar. Tüh, arabanın önüne atlayamadık ya. Arabanın önüne atlayıp intihar edecektim ben. Ben arabanın önüne atlayıp intihar edecektim ya. Niye kardeşim? Niye beni görmedin? Niye çarpmıyorsunuz bana? Benden bu kadar mı korkuyorsunuz ha? Ha? Geliyorum bak şimdi oraya. Bak şimdi sinirlendim Ali dayı. Ali dayı beni <laughs> görüyor musun Ali dayı? Ey müptela, sen bir git bakayım. Uçtun havaya. Evet, beni evine davet etti. Büyük ihtimalle buradan çıkamayacağım diye düşünüyorum. Çünkü hepsi etrafımda şu anda. <laughs> Düşünsenize base atıyorlar falan böyle. Evet, gerçekten çıkamayacağım gibi. Aynen çıkamayacağım. <clears throat> Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir kere düştük. Olacak o kadar yani. Blue buff'ımızı da aldık. Üstte Yin var. Yine bir gidelim arkadaşlar. Yin'cim ne haber canım? Ha, görüşemiyoruz. Biraz önce evine davet ettin ha. Kovdun bizi evden. Öldürttün bizi. Ha, gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya, gel gel. Kaçmak yok. Gel gel. Ders öğreteceğim sana. Mevlana'dan ders vereceğim, gel. Gel gel. Gelsen oğlum. Bak ya. Ha şöyle. Ha şöyle. Oğlum birazcık yola gelin ya. Öğrenin ya. Bak şimdi gidelim. Louis'i keseceğim ya. Müptela. Çok güzel, bende kaldı. <laughs> Hissettim resmen böyle hani çarpatıp o adamın bende öleceğine gerçekten hissettim. Lord var. Bir tur Lord'u alabiliriz diye düşünüyorum. Çarpıma daha 22 saniye var. <clears throat> Ama olsun, sıkıntı yok. Ultim var. Ultim çarptı, neredeyse aynı vuruyor diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar vuruyormuş. Bir dakika. Şöyle bir bakacağım şimdi. Lord birazcık eritelim adamlar gelmeden de. Ona odaklanmayayım şimdi arkadaşlar. Şöyle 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 bir dönelim Mevlana gibi. Bakalım kaç vuruyormuş. Güzel vuruyor. Aa, harbiden. Haşırt'ta Blackboard yaptık. Çok güzelsin. Şu Johnson'ı da bir hızlayalım. Johnson'ı da bir hızlayalım. Bir gönderelim araba mezarlığına. Bir gönderelim araba mezarlığına kardeşim. Gel bakayım buraya. Bir git bakayım sen bir araba mezarlığına kardeş. Sen gel canım. Sen de bir git. Piu. Çok güzelsin. Gel bakayım kardeş.
Kardan nereye gidiyorsun? Ali dayı. Bak Ali dayı. Ali dayı. Bak sana emoji atıyorum. İnsan terk eder mi bu çocuğu? Kesemeyeceğim galiba bunu ya. Kaçtı bu gibi. Ali dayı kaçtı ya. Neyse minyon itelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde minyonlarımızı itelim. Ali dayı, Ali dayı. Öyle bir şarkı vardı ya. Hatırlasam söyleyeceğim şu anda. <laughs> Gerçekten yani buraya zorlamak istiyorum diye düşünüyorum. Ölürüm diye düşünüyorum. Düşünmekten düşünüyorum şu anda. Ölmem lan. Gelin lan buraya. <laughs> Kaç kaç. Tamam tamam, şaka yapıyorum ya. Oğlum hemen anlıyorsunuz siz de ha. Vallahi tamam. Sizsiniz, öldürürsünüz. Müptela gel bakayım buraya. Ver bakayım bir dal. Aferin sana. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.